Herkese merhabalar. Bu videoda PowerPoint slaytlarınıza video nasıl eklersiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle PowerPoint slaytlarınıza 3 farklı şekilde video ekleyebilirsiniz. Birincisi kendi lokal bilgisayarınızda olan video, ikincisi YouTube'dan video, üçüncüsü ise ekran kaydı alarak o ekran kaydını video olarak slaytınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi ilk yöntemimize gelelim. Bilgisayarımızda bulunan bir videoyu slaytımıza ekleyelim. Bunun için ekle kısmına geliyorum. En sağda video kısmı var. Buraya tıklıyorum. Bilgisayarımdaki video seçeneğini seçiyorum. Ve daha sonra videomu seçip ekle diyorum. Videom şu an geldi ama gördüğünüz gibi ekranı tamamen kapladı. Şu köşeden tutup bunu istediğim şekilde küçültüyorum. Evet, videomuzu köşelerden tutup istediğimiz şekilde uygun bir biçimde çerçevemize yerleştirdik. Daha sonra bu videomuz seçiliyken şu yukarıda gördüğünüz kayıttan yürüt. Buraya tıkladığınız zaman solda videoyu kırp var. Buraya tıklarsanız ayrı bir pencere açılır ve buradan videonun başını veya sonundan istediğiniz yerleri kırpabilirsiniz. Buradan ayarladıktan sonra bunları isterseniz şuradan saniye olarak da ayarlayabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra tamam deyince videomuz istediğimiz şekilde kırpılmış olacak. Ve daha sonra şurada gördüğünüz yer işareti ekle var. Bu da şu işe yarıyor. Ben buradan örnek olarak benim bu videom içindekiler şu gördüğünüz gibi 5 tane madde var. Birincisi QR for Office'miş. Şimdi bu ekran buradayken şurada yer işareti ekle seçeneğine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şuraya sarı bir nokta ekledi. Şimdi ikinciyi ekleyeyim. İkinci de Mini Calendar and Date Picker. Yine buraya geliyorum. Yer işareti ekle diyorum. Şimdi ben slide esnasında eğer bu birinci seçeneğe dönmek istiyorsam şurada işaretlemiştim. Buraya tıklarsam direkt gördüğünüz gibi videom oradan başlayacaktır. Şimdi gelelim ikinci seçeneğimize, YouTube'dan veya çevrim içi olarak video eklemeye. Bunun için yine ekleye geliyorum ve şurada en sağda videoyu tıklıyorum. Bu sefer çevrim içi video diyorum ve böyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi burada video ekleyebileceğimiz siteler mevcut. YouTube, SlideShare, Vimeo, Stream gibi. Ben buraya bir tane YouTube linki ekleyeceğim şimdi. Linkimi buraya yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle ön izlemesi geldi. Ve daha sonra şuradan ekle diyorum. Ve videom geldi buraya. Şimdi ben yine bu videomu şöyle istediğim şekilde buraya konumlandırıyorum ve şu köşelerden tutup videomu boyutunu ayarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi videomu köşelerden tutup istediğim şekilde buraya konumlandırdım. Yine bu videomu slide esnasında play dediğim zaman bu video oynayacaktır.
Gelelim son seçeneğimize, ekran kaydı. Bunun için yine ekle kısmına geliyorum soldan ve şuradan en sağdan ekran kaydı. Bunu tıklıyorum. Bunu tıkladığım zaman şöyle bir ekran açılıyor. Şimdi ben kaydetmek istediğim yeri, örneğin bu alanı seçeceğim. Şuradan alan seçi tıklıyorum ve yine tam ekran olacak şekilde seçiyorum ve şuradan kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi 3'ten geriye sayıp kayıt başladı. Şimdi ben burada herhangi sayfalarda geziniyorum. Klavyenizden Windows Shift Q'ya basarsanız kayıt işlemi duracaktır ve video otomatikmen slide'a eklenecektir. Yine bu köşelerden tutup videomuzu istediğimiz şekilde boyutlandırabiliriz. Buradan tutup bu videoyu şu ekrana gelecek şekilde boyutlandırıyorum. Şimdi bizim ekranımız köşeliydi. Buradan video biçiminden şuradan oval olanı seçip köşelerini oval yapıyorum ve videomu buraya yerleştiriyorum. Evet, slaytlarımıza videolarımızı ekledik. Şimdi slide gösterisi nasıl olacak ona bakalım. Şu yukarıdan slide gösterisine geliyorum ve en başta baştan olanı tıklıyorum. Ve slide'ım başladı. Burada eklediğim videonun üstüne geldiğim zaman play simgesi çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu tıkladığım zaman videom oynayacaktır. Daha sonra ikinci slide'a geçmek için şu boş alanda bir kere tıklamam yeterli. Ve ikinci slaytımıza geçtik. İkinci slaytımızda yine gördüğünüz gibi YouTube'dan bir video yüklemiştik ve play simgesi burada. Bunu tıkladığım zaman videom oynayacaktır.
Herkese merhabalar. Bu videoda Photoshop'ta iki boyutlu resim.
Bunu da durduruyorum ve boş alanda bir kere daha tıklıyorum ve üçüncü slayta geçtik. Üçüncü slaytta yine üstüne geldiğim zaman videonun şurada play işareti çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu tıkladığım zaman videom oynayacaktır. ESC tuşuna bastığım zaman slaytımızdan çıkıyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.